Birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bu da ikinci bölüm. Minecraft'ın ikinci bölümü. Gidiyoruz. İkinci bölümde hala bir tane bile taş bulamadık. Şimdi direkt hemen şey olmayacak bu arada. Ne olmayacak biliyor musunuz? Şey olmayacak, hemen karanlık olmaz. Karanlık olacak da hemen ama yaratıklar da olmayacak. Çok kolay yaptığımız için birincide yaratıklar gelmiyor. Çok kolay yaptım ben. Yapmıştım ya, siz de gördünüz hatta. Şunları şöyle alalım. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Allah, toprak aldım. Tamam, neyse boşver. Tamam, burada ben büyük bir maden buldum. Çok ürkütücü. Şuraya geçeyim de buradan izleyeyim. Harbi burası çok kötü maden. Düşüp ölürsek Allah korusun. Gidelim mi buraya arkadaşlar? Allah, zıpladım ben de ya. Düşeceğim diye korkuyorum. Arkadaşlar bu madene girmemi istiyorsanız yorumlara 12 yazın. Yani o madene giremem de ben şu yakında bir yerde bir tane maden biliyordum. Oraya gideceğim. Şurada bakın, burada maden var. Gidelim, ben size göstereyim. Bekle. Şöyle gidelim. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Tamam, burası. Maden değil de maden şurası aslında. Buraya gidelim. Demir memir de alırız. Burasıydı da yok şimdi. Burada maden vardı ama şimdi yok. Ben de şuradaki taşları kırayım. Şöyle kıralım. Yok. Şöyle buradan kıralım hemen. Ben taş için geldim, başka şeyleri kırdım. Ama taş kırdım yine de. Azıcık da olsa taş kırdık arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle doğaya geldik. Aa, ben buraya gitmem. Ben buraya gitmem. <laughs> Şuradaki taşları kıralım şuradan hemen. Bunu da kır. Hemen buradan kömürleri alalım.
İkinci günde gece oluyor, zombiler geliyor ama birinci günde hiç gelmiyor. Tamam. Şöyle şunu da alalım. Tamam. Şunu da alalım. Arkadaşlar bu arada kendime ev yapacağım. Ama henüz değil. Birinci bölüm, ikinci bölümde yapılmaz. Bu ikinci bölüm bu arada. İkinci bölümü çok sevdiyseniz kanala abone olun, bildirimleri açın ve like atın. Yorumlara da abi ben sevdim yazın. Sizi beğenirim. Ben artık zenginim, odun kullana kullana gidiyorum. Toprak ne be? Tamam. Arkadaşlar şimdi hiçbir tane bile şey çıkmayacak yaratık. Tamam. Hey. Adam sen mi adamsın ben mi? Söyle bakayım. Tamam, şurada uyuyalım hemen. Oha! Arı. Oh! Ah, ben kaçayım buradan, ben kaçayım size. Size bay, size bay, ben kaçarım buradan. Kaçayım. Siz kendiniz düşersem ölür müyüm? Tabii ki de ölmem. Ama ölürüm yine de. Ona göre ilk önce şöyle yapıyoruz. Bunu koy ya da koymayalım değil mi? İniyoruz. Bakın şimdi. İşte böyle. İşte böyle. Gördünüz mü? Buna taklitçi Mahmut derler. Da meşale yapalım. Ya da yok değil mi? Demir memir bulursak çok iyi olur. Demir bulursak çok iyi olur. Demir.
Şey yapacağım ben. Meşale yapayım. Çünkü burası madene benziyor. Maden olamaz ya. Burada ne çıkabilir ki? Bakalım ne var. Burası harbi maden çıktı galiba. Oğlum yine bu ses çıktı ya. Korkuyorum ben bu seslerden arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaçalım buradan arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ey dostlar. Gelin buraya. Meyme dostlar. Odunu yine kıralım. Artık taş çağına geçeceğim. Taş eşyalarını alacağım. Baktım şunlardan. Şunu koyuyoruz böyle bir gidiyoruz. Tamam. Her şeyimiz var mesela. Tamam, buradan şunu yapıyoruz. Geçiyoruz. Bunu alıyoruz buna. Ondan sonra geliyoruz. Bunu alıyoruz. Ondan sonra bunları alıyoruz. Ondan sonra bunu yapıyoruz. Ondan sonra geliyoruz buradan bir tane. Bunu yapıyoruz. Alıyoruz, geliyoruz. Bunu buraya yapıyoruz. Alıyoruz. Bunu kırıyoruz. Ve sonra oduna devam. Şöyle şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Özür dilerim çok beklettiğim için. Bu arada ikinci bölümü unutmayın. Üçüncü bölüm için aşağıdan like atın. Ve abone olun. Burası ne be? Geri gideyim ben. Ben buradan bir şey anlamadım. Arkadaşlar nereye gideyim? Allah.
Çok büyük maden. Ben madende geçireceğim günümü. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bana destek olun lütfen. Allah. İyi korkuyorum. Harbi korkuyorum. Ve ben. Yaratıklar yok. Ben burayı ışınlandırayım. Bot da yapamıyorum. Derim yok. Ah. Gene oldu. Ama ben odun adamı mıyım? Hep odun kırdım. Korkuyorum arkadaşlar. Ben buraya giremem. Girerim de çok büyük olmasaydı giderim. Baksanıza. Düşersem ölmem değil mi? Ölürüm ya, baksanıza. Çok büyük alan. Çok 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 büyük. Bunu koyacağız. Şuraya koyalım. Bunu böyle koyalım. İçine tıklayalım. Böyle. İçinden bir şey yapalım. Ne yapacağız? Ne yapalım? Ne yapalım? Diyorum ki ne yapalım? Alalım şuradan meşalemi. Korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Korkuyorum. Bunu böyle koyalım. Checkpoint'imizi çakalım. Koyabilirsiniz. Ayarlandı diyorsunuz. Tamam. Şimdi buradan ne yapalım? Bunları alalım. Ne yapıyor biliyor musun bunları? Ben bunlarla bir taktik biliyorum. Buraya koyuyorsunuz. Bunun üstüne zıplıyorsunuz. Gördünüz mü? Sonra demir gördüm bu arada. Buraya koyuyorsunuz. Bunun üstüne zıplıyoruz. Allah, nereye koydum? Boşuna gitti lan. Aa, burada. Seni ben kırayım da oğlum. Bakalım üstümüze gelecek inşallah gelir. Ha tamam. Benim şu şeyi de almam lazım yatağı. Ha, tamam aldım. Tamam, dik dursun. Buradan düşersem ölmem değil mi? Üzerimde üst yok, nasıl öleyim? Ölürüm ben buradan düşersem. Gerçekten düşersem ölürüm yani. Şöyle şunun şöyle Bunun üstüne. Bunun üstüne. Ondan sonra buradan Allah şöyle böyle. Bunun üstüne. Buradan düşersem de ölürüm. Ona göre. Yatak nerede? Böyle. Şimdi buradan düşersem ölmem. Düşersem ölmem. Ölürüm de. Bana öyle geliyordur. Baksana koyamıyorum bile. Şunun altına koymak istiyorum da koyamam. Arkadaşlar bunun altına da koyamam. Ne yapalım, böyle gidelim. Gene gezelim. Bunun altını görecek. Göreceğiz. Dur be. Şunu şöyle koyayım. Bekle. Ben bunu bir kırayım. Kırayım. Kış ahım geldi. Gelmedi zaman. Böyle gidiyoruz. Bunu alıyoruz, böyle yapıyoruz. Tamam. Tamam. Yine aynısı oldu. Oğlum ben ne yapacağım, ben ne? Arkadaşlar buradan düşersem ölür müyüm diye bana taktik verin. Ölürüm diye biliyorum da ölmem inşallah. Bir saattir burada duruyorum be. Arkadaşlar videom buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun, bildirimleri de açın. Bence çok beğendiniz. Bu videonun devamı için abone olup bildirimleri açıp like atın. Sizi seviyorum. Bye bye.